Sayın Bakanlarım, Sayın Genel Başkanım, çok değerli sivil toplum kuruluşu başkanları, Müsiad Şube Başkanları ve Genç Müsiad Şube Başkanları, kıymetli üyelerimiz, basınımızın güzide temsilcileri, yurt içinden ve yurt dışından programımıza gelen çok değerli misafirlerimiz. Öncelikle sizleri şahsım ve Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Gençlik Kurulu adına saygıyla selamlıyorum. Bugün üçüncüsünü düzenlediğimiz Uluslararası Genç Girişimcilik Kongremize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kongremize teşriflerinden ötürü başta Avrupa Birliği Bakanımız Egemen Bağış, Adana Milletvekilimiz ve AK Parti Dış İlişkilerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Ömer Çelik ve Filistin'den gelen Sayın Bakan Muhammed İbrahim El-Matan'a teşekkürlerimi sunmak istiyorum. 21 yıllık engin tecrübeye sahip MÜSİAD'ın her zaman hazırlık sınıfı olarak adlandırdığımız Genç Müsiad, yaptığı birçok organizasyonunu gelenekselleştirerek uluslararası boyuta taşımanın heyecanını ve haklı gururunu yaşamaktadır. İşletme sahiplerini, girişimcisini ve üniversite öğrencileriyle bir bütün olarak dinamizm ve girişimcilik ateşini güçlü kılmak için yoluna emin adımlarla devam etmektedir. Bugünün dünyasında artık gençler olarak neleri değiştirebileceğimizi biliyoruz. Bunun da ötesinde değişimin gücünü ve önünde hiçbir gücün duramayacağını biliyor ve buna yürekten inanıyoruz. Dolayısıyla değişimin hayatta kalabilmek, rekabet edebilmek ve büyüyebilmek için şart olduğunu ve en önemlisi ekonomik ve siyasi dengelerin değiştiği şu dönemde kongremizin bu yılki temasının değişim gelecektir olarak belirlenmesi takdir edersiniz ki oldukça anlamlıdır ve önem taşımaktadır. Sayın Bakanlarım, kıymetli misafirler, değişimi yönetmek cesaret ister. Ancak bu cesareti gösterebilecekler başarılı olacaklardır. Müsiad Gençlik Kurulu'nun her üyesi bu dinamizm ile olaylara bakmakta ve edilgen değil, etken olmayı seçmektedir. Bir Afrika atasözü, aslanlar hikayelerini anlatmadıkça insanlar daha çok avcı hikayesi dinleyeceklerdir der. Bizim için de artık kendi hikayemizi yazmanın ve bunları anlatmanın vakti gelmiştir. Bu sürecin cesur bir hamleye ihtiyaç olduğunu biliyoruz. Bunun en güzel örneğini daha çok yakın bir zamanda etrafımızdaki coğrafyada yaşadık. Hepimiz biliyoruz ki Orta Doğu ve Kuzey Afrika'yı yeniden şekillendiren Baharı'nın arkasında itici güç, kendi nesilleri ve gelecek nesilleri için artık saygın bir hayat isteyen ve bunun için mücadele eden Mısırlı, Libya'daki, Suriye'deki gençler vardır. Çünkü bu gençler yüzyıllardır esaret altında kaldıkları sistemden silkinip değişime ön ayak olmaları gerektiğini çok iyi anlamışlardır. Daha bağımsız bir yaşam, daha adil bir ortam, daha açık bir toplum hedefiyle değişime her biri bir tuğla koymuştur. Tunus'ta Buazizi, Mısır'da Guay'la değişimin gücünü ve geleceğin tohumlarının bugünden atılacağına inançlarını göstermişlerdir. Safların belirginleştiği, rekabetin alabildiğine acımasızlaştığı, dünyanın küçük bir köy haline geldiği günümüzde hayatta mücadele etmeden ilerlemeyeceği açıkça ortaya çıkmıştır. Filistin'in Betunya kentinde yaşayıp bitirme sınavlarına girebilmek için günlerce 3 kilometre uzaklıktaki Ramallah'a gelmeye çalışan, askeri barikatı hiçe sayıp dağların içinden korkusuzca geçen ve işte yaşamları pahasına okumaya böylesine bir gayret gösteren kız, erkek, Filistinli gençler buna en güzel örnek değil mi? Gerek Betunya'daki ve benzeri durumdaki öğrenciler, gerekse Gazze'deki, Ramallah'taki, okullara tankların arasından geçerek giden ve her gün kendilerini tehlikeye atan Filistinli gençler her şeye rağmen Sumud denilen bu sessiz direnişe büyük bir cesaretle imza atmaktadırlar. Çünkü onlar eğitimin kendilerinin ve ülkelerinin geleceği olduğunu çok iyi bilmektedir. Zannederim kalplere dokunan bu hadise de dünyadaki tüm gençlere en güzel örnek teşkil edecek niteliktedir ve bu konuda fazla söze hacet bırakmamaktadır. Sayın Bakanlarım, kıymetli misafirler, şimdi gençlerin sesini dinleme, onlara duyduklarına inanma ve ortaya konan düşüncelerin gençlerle birlikte en iyi şekilde nasıl değerlendirilebileceğini planlama zamanıdır. Ülkelerin geleceklerini söz ettiğimiz örneklerde olduğu gibi artık gençler çizecektir. Özellikle ülkemizin 2023 vizyonu ortaya koyduğu bu dönemde o hedef yılı geldiğinde karar alıcılardan birileri, yöneticilerden birileri, akademi dünyasından ve iş dünyasından birileri olarak üzerimize çok ama çok büyük yükler düşmektedir. Ülkemiz 2023 vizyonu ancak dinamik, etkin stratejisi olan bir gençlikle ulaşacaktır. Potansiyelimiz olan genç nüfus, yani bizler bu süreci başarmak zorundayız. Bu sebeple gelecek kuşağa sorumluluk ve fırsat vermek, gençlerin önündeki engelleri ortadan kaldırmak gerekmektedir.
Özellikle girişimcilik konusunda gençlerin daha çok teşvik ve motive edilmesi gerekmektedir. Zira girişimciliğin ekonomi için önemini sıralamak gerekirse, girişimcilik işsizlik sorununa önemli bir çözümdür. Büyümenin dinamosudur. Girişimcilik ekonomiyi verimli kılan, düşük üretkenliğe son verendir. Girişimci yeni düşüncedir. Bunu yayan ve kabul ettirendir. Yenilikçidir ve en önemlisi girişimci değişimin önderidir. Bu bağlamda bizler girişimci ruhumuzu motive eden bir çatı altında toplandığımız için oldukça şanslıyız. Bu motivasyonla ülkemizin 30 ilinde şubeleşiyor, toplamda 2000'i aşan üye sayımızla yolumuza devam ediyoruz. Bugün burada toplandığımız kongremize kadar aşkla, şevkle Anadolu'da hazırlık panelleri, toplantıları düzenledik. Girişimciliği, değişimi, gençlerin hedeflerini konuştuk. Şimdi de bir yıllık bütün bu çalışmanın hepsini 3. Uluslararası Genç Girişimcilik Kongremizle bu seriyi burada bugün noktalıyoruz. Ulusal başlayan bu kongreyi 4 yıl gibi kısa bir zamanda tüm dünyaya açtığımız gibi yurt içinde yaptığımız çalışmalarımızla artık yurt dışında bu yıldan itibaren taşıyoruz. Artık Genç Müsiad 2012 yılından itibaren İslam İşbirliği Teşkilatı Gençlik Forumu olan IC'nin Türkiye temsilcisi olarak da faaliyetlerine devam edecektir. Etkin, proaktif ve öncü yaklaşımıyla Dünya Genç Adamları Sivil Toplum Kuruluşları platformunda kurulmasına vesile olacak Genç Müsiad daha büyük hedeflere odaklanacaktır. Biliyoruz ki bizim hedef büyütmemiz ülkemizin geldiği noktanın başarılı bir sonucudur. Son 10 yılda bizlere aşılanan özgüven bizleri yüreklendirmiştir. Artık Türkiye'nin gençleri küresel düşünerek hareket etmeye mecburdur. Umarız bugün burada başladığımız kongremizde bu hedeflerimize ulaşmamıza katkı sağlayacaktır. Sözlerime son verirken bir yıl aşkın bir süredir bu kongreye adeta kilitlenen tüm yönetim kurulu üyelerime ve şube başkanlarına sizlerin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Elbette en büyük teşekkürlerimi bize sonsuz bir güven duygusunu aşılayan, her fırsatta önümüzü açan, genç nesline güvenen ve geleceğin MÜSİAD'lılarını bize olarak gören başta Sayın Genel Başkanımız Ömer Cihat Vardan olmak üzere tüm MÜSİAD Yönetim Kurulu'na ve üyelerine sunmak istiyorum. Ayrıca bizleri yalnız bırakmayan ve her fırsatta gençlere güveni belirleyen, biraz sonra yanımızda olacak Sayın Bakanımız Egemen Bağış Beyefendi'ye ve Ömer Çelik Beyefendi'ye şükranlarımı sunuyorum. Kongremizin başarılı olmasını, bizlerin zihninde yeni ufuklar açmasını ve değişimin gücünü göstermesini diliyorum. Biliyoruz ki gelecek biziz, değişim de bizlerle gelecektir. Saygılarımla. MÜSİAD.